Raghu. Raghu, oğlum. O Kalavati. O bir yalancı. Ben senin annenim. Ona bak. Bak bu kadın bana sarisini giydirdi. Benimkini de o giydi. Ah yüce tanrım. Bu kadın aynı benim gibi. Akıcı Marathi konuşabiliyor oğlum. Bu kadın gerçekten çok iyi bir oyuncu. Seni kandırıyor Raghu. Ben senin annenim. Ben gerçek Mayı'yım. Hey sen aptal. Ona yalan söyleme. Raghu, bak bu kadın yalan söylüyor. Ben senin annenim. Oğlum, sen çok küçüktün. Seni ben büyüttüm Raghu. Ben seni büyük bir sevgi ve şefkatle büyüttüm oğlum. Yoksa seni büyüten anneni tanımıyor musun ha? Beni görür görmez boynuma sarılacağını ve hemen tanıyacağını düşünmüştüm. Gerçek anneni tanıyamadın. Şu an ölsem umurumda olmaz. Hadi Raghu. Hemen silahını çıkar ve hemen kafama ateş et Raghu. Ne bekliyorsun, ateş etsene. Öldür. Raghu, Raghu ne düşünüyorsun oğlum? Bu kadın seni kandırıyor. Sana duygu sömürüsü yaparak seni kandırmaya çalışıyor oğlum. Bu kadını dinleme. Hadi silahını çıkar. Öldür onu. Hadi hemen öldür onu.
Hadi durma, ateş et. Raghu'dur. Onu öldürme. Beni öldür. Hadi beni öldür. Aa, hayır hayır, onu öldürme. Beni öldür. Bana inanmıyorsun, durma, ateş et hadi. Hadi oğlum, ben gerçek Mayı'yım, hadi beni öldür hadi.
Evet Raghu, o çok haklı. Öldür onu. Ateş et hadi hadi.
Hey, kapa çeneni. Hey dur, yapma yapma, tamam. Tamam, üzgünüm, affet beni lütfen. Lütfen beni öldürme. Şimdi ölmek istemiyorum ha? Tamam mı lütfen? Ben Mayı değilim. Ben gerçek Mayı değilim. Lütfen beni öldürme. Sakın ateş etme. Sakın onu bağışlama Raghu. Öldür hemen onu.
Biliyordum. Bunu biliyordum. Çünkü sen Kalavati'sin. Çünkü Mayı bilir ki benim silahımda asla mermi olmaz.
Hadi tetiği çek Raghu.
Hayır! Şimdi çekeceğim!
Seni aptal. Unuttun mu? Raghu'nun silahında asla ama asla mermi olmaz.
Silahımı Mayı'ya doğrulttuğumda o asla korkmadı. Ama senin gözlerinden korku okunuyor. Oyunun buraya kadardı Kalavati. Bitti. Yürü hadi.
Bunun için gerçekten çok özür dilerim. Biliyorum ben çok açgözlü bir insanım. Bak bu Akşay var ya, benim aklımı çeldi. Beni buraya o getirdi Raghu. Burada gördüğün her şeyi bu Akşay planladı oğlum.
Hey hey hey, dur bakalım sahtekar. Yalan söyleme. Planın başarısız olunca beni suçlamaya kalkma sakın.
Ben yalan filan söylemiyorum. Bunu planlayan sendin.
Kapat şu çeneni yoksa seni burada öldürürüm.
Sen beni öldürmeden önce asıl ben seni öldüreceğim.
Dhanak, sakın ona güvenme. Bu kadını tanımıyorsun. Başından beri yanındaydım. Bu kadın yalan söylüyor. Dhanak, o yalan söylüyor.
Aa, bana yalancı diyor ama asıl yalancı kendisi Dhanak. Bu adam buraya geldiğinden beri sizlere ihanet ediyor. Şimdi de bu işten sıyrılmaya çalışıyor. Yerinizde olsam bu adama hiç güvenmem.
Kapat çeneni yoksa öldüreceğim seni.
Hey! Akşay!
Aa!
Seni öldüreceğim çünkü Dhanak'a yalan söylüyorsun.
Akşay!
Hey, yaklaşma. Sakın yaklaşma yoksa seni de öldürürüm. Bunu yaparım. İnan bana.
Raghu dikkatli ol. Dikkat et.
Dhanak, Dhanak, her şeyi senin için yaptım. Her şey senin içindi. Senin aşkın için yaptım. Bak, herkes seni kandırıyor. Kimseyi dinleme. Sadece beni dinle. Bu kadın Raghu ile beraber benimle gel. Ben sana her şeyi anlatacağım.
Neyi açıklayacaksın Aksay ha? Ben her şeyi anladım. Dinle. Bu yaptığın tamamen yanlış. Lütfen bunu yapma.
Bu adam bunu hak etti. Aptal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.